Baltalı köyünde atölyemde bu tür ahşap objeler yapıyorum. Kendi tasarımlarım birçoğu. Kendim yeğenlerim de bana yardımcı oluyor. Bunlarla beraber kendimiz bir şeyler tasarlayıp, üretip işte büyükşehir belediyelerinin sergilerine, efendim söyleyeyim yurt dışına istek olduğu zaman yolluyoruz. Hem bir ekonomi oluşturduk kendimize, hem de yeni tasarımlar yapıp bunlarla meşgul oluyoruz. Lojistik sektöründe çalışıyordum. Fakat işte ekonomik kriz vesaire sebeplerden dolayı bıraktım. Kendime bunu iş ettim. Mutluluk veriyor bu. Herkese tavsiye ederim. Herkes bu tür şeylerle uğraşsın. Çocukluktan beri bir merakımız vardı. Ahşapla mekaniği birleştirmek hususunda. Deneme yanılmayla. Yurt dışında birkaç arkadaşım var Amerika'da. Onlar biraz daha bu şeylere vakıflar. Onlardan biraz faydalandım. Bana yardımcı oldular. Sonra kendim deneme yanılmayla bir şeyler yaptım. Bir şeye, standarta oturtturdum. Bunları benim temel prensibim tamamen ahşap kullanıyorum. Asla plastik kullanmıyorum ve elektrik asla. Sadece doğal istiyorum. Doğalda rüzgar olduğu zaman dönsün, <laughs> rüzgar olmadığı zaman dönmesin. Şimdi bunları kalıp oluşturuyorum. Yani ilk başta. Önce bunun düşünme aşaması büyük bir zaman alıyor. Yaptıktan sonra kendim kalıp oluşturuyorum. Çiziyorum bunları. Kıl testere makinem var. Onunla kesiyorum. Amatörce yani çok lazer kullanmıyorum. Efendime söyleyeyim çok dehşet makinalarım yok. Benim yeğenimin fikri orada. İşte en büyük şey bu. Yardım bu oldu. Bazen bana boya konularında yardımcı oluyorlar. Onlara da bir şey oluyor yani. Onlar da bir katkısı olduğu için onlar da mutlu oluyor. Onlar mutlu olunca biz de mutlu oluyoruz. Tantuni geliyor. Adana deyince kebap geliyor. Mersin'le ilgili tantuni geliyor. Ona da şöyle bir şey düşündüm. Yani hep böyle şeyle yani spontane. Çocuklar buraya geliyor. Milli Eğitim Müdürlüğü, Tarsus Milli Eğitim Müdürlüğü bir program kapsamında hemen hemen her hafta bir okul geliyor. Eğleniyorlar burada, resim çekiyorlar. Bazen bana çalışırken boyada falan yardım, çok makinayla falan şey yapmak istemiyorum bir sıkıntı olmasın diye. Boya konularında falan yardımcı oluyorlar.
Mutlu oluyoruz, onlar mutlu oluyor, biz de <laughs> mutlu oluyoruz, keyif alıyoruz. Şöyle ben yurt dışında bunu çok şey yaptılar, çok talep oluyor bana ama maalesef bu kargo maliyetleri şundan dolayı filan iyisi mi dedim yerine gideyim yapayım. Şimdi Hollanda'da, Rotterdam'da küçük bir arkadaşım bana yardımcı oldu. Orada küçük bir atölye kurdum. Zaman zaman gidiyorum orada, özellikle yılbaşında Noel babalı ürünler filan Hollanda'da, Belçika'da, Almanya'da birkaç yerde oluşturdum kendim böyle bayi gibi. Benim ürünlerimi alıyorlar. Bir de pazarlar oluyor böyle. Burada nasıl yılbaşı pazarları falan var. Orada da katılıyorum. Yani hem ekonomik de olarak iyi oluyor hem de bir tanıtım oluyor. Bizim burada balkon kültürümüz var. Avrupa'da çok bir balkon kültürü yok. Onun için orada ağacı asma şeklinde böyle yapmıştım. Burada balkon kültürü olduğu için insanlar bunu masanın üstüne koyuyor. Rüzgar olduğu zaman karşılıklı kahvesini içerken oturup rüzgar olduğu zaman izliyorlar. Özellikle Mersin Büyükşehir Belediyesi'nin bana çok katkısı var. Ben de Adana Seyhan Belediyesi de sağ olsun. Onlar da nazik ilgilerine, onlara da teşekkür ediyorum. Zaman zaman onlar da beni davet ediyorlar. Yani bunu herkesin tanımasını, yapmasını bile istiyorum. Bu konuda Mersin Üniversitesi ile bir çalışmamız var. Hala hazırda devam ediyor. El emeği çok önemli olduğu için ve insanlar da onu istediği için. Çünkü mükemmel oyuncaklar var. Çin'den gelen bir sürü veyahut da üretilen mükemmel. Eksik de olsa, hataları da olsa el emeğine insanlar özellikle bu dönemde çok ehemmiyet veriyor. Sosyal medyadan falan ben hiç görmedim Tunceli'yi. Oradaki o belediye başkanını hakikaten takdir ediyorum. Çok güzel çalışmaları var. Orada bir etkinlik gibi, yani orada da böyle bir ne bileyim sergi gibi, workshop gibi falan bir şeyler yapmak istiyorum. Hem bu vesileyle orayı görmek istiyorum, hem de bu ürünlerim orada tanınsın istiyorum. Bir davet gelirse tabii ki memnuniyetle değerlendireceğiz. Herkese tavsiye ederim. Yani.